Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle muhteşem bir model, hem çıtı pıtı hem de şöyle pratik, hoş ve değişik bir modelle karşınızdayım sevgili hanımlar. Şöyle düz yazmanın üzerine bakın şöyle güzel renklerle cıvıl cıvıl bahar çiçekleri gibi bir model olacak sevgili hanımlar. Eminim hepiniz de beğeneceksiniz şu güzel tatlı modeli. Hem çabuk ilerleyen hem de şöyle her yazmaya yakışacak güzel bir model. Bu modeli çiçekli yazmaları da yapabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi sevgili hanımlar. Şimdi küçük bir hatırlatma da yapıp öyle videoma geçeyim. Lütfen eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir model yüklüyorum ve video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili hanımlar. Bu arada beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bu, e, şimdiden desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle her zamanki gibi zürafalarımı bir sıra geçtim. Şimdi hemen şöyle zürafaya düğümümü atıyorum. Şöyle birkaç tane kenar zürafası yapacağım. Hemen zürafama şöyle geri dönerek düğümümü atıyorum. Hemen buraya şöyle bir kirpik yapıyorum. Buraya da bir kirpik yapıyorum. Şöyle minik bir kirpik. Hemen kirpiğin şöyle tepesine düğümümü atıyorum. Ve tekrar ipimi aşağı attım. Tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı indim. Üçüncü sıra yukarı çıkıyorum. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Evet. Bu şekilde ilk yaprağımı tamamladım. Hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum ve zürafalarıma devam ediyorum. İki model arasındaki zürafalar yapıyorum.
Şöyle dört, bir, iki, üç, dört, beş ve hemen altı ve yedinci zürafaya tekrar geriye döndüm. Hemen bir şöyle kirpik yapıyorum buraya. Hemen kirpiğin yanına şöyle bir kirpik daha ve tepesine düğümümü attım. İpimi aşağı atıyorum. İkinci sıra yukarı çıktım ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Üçüncü sıra yukarı çıktım ve tekrar aşağı indim. Evet. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz hanımlar. Hemen şöyle tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci zürafaya tekrar geri dönüyorum ve aynı işlemi buraya da yapıyorum. Önce tekli bir kirpik yapıyorum, sonra üç sıralı minik sinek kanadı yapıyorum. Evet. Şimdi hemen birkaç gül daha ilerletip geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde alt kısmını bu şekilde tamamladım model anlatımı için. Hemen buraya bakın, burada tekli bir kirpikimiz vardı. Hemen içine önce bir düğüm atıyorum. Şöyle bir, iki, üç, Şöyle dört tane kirpik yaptım. Şimdi bu dört kirpiği bu şekilde hepsini iğnemin üzerine aldım. Hemen şöyle tepesine düğümümü atıyorum. Şimdi burada ipimi kopartacağım ama kopartmadan önce hemen baştaki yaprağa düğümümü atıyorum. Evet. Şimdi buradaki yaprağı da hemen bir, iki, üç, dört, şöyle beş tane kirpik yaptım. Ama buradaki şöyle ipimi de aldım. Hemen şöyle mavi ipimi alıyorum ve hemen diğer motifime geçtim ve ilk yaprağıma şöyle tekli bir kirpik var. Hemen bu şekilde önce şu ipin biraz başı açılmıştı, onu hemen aldım ve şöyle bir kirpik, iki, üç, dört. Şöyle dört tane kirpik yaptım. Şu dört kirpiği şöyle iğnemin üzerine tek tek aldım ve hemen tepesine düğümümü atıyorum ve ipimi kopartmadan hemen şu sinek kanadı yaprağımın son ipine düğümümü atıyorum. Hemen buraya da bir, iki, üç, dört, Şöyle beş tane kirpik aldım. Hemen şöyle buradaki iplerimi alıyorum. Evet hanımlar, şöyle bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Hemen diğerlerini, diğer renklerimi de tamamlayıp modelin son haliyle tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar, bu şekilde bakın sevgili dostlar. Çok tatlı, şöyle güzel bahar çiçekleri gibi bir model. İsterseniz tek renkli, isterseniz bu şekilde cıvıl cıvıl renklerle de yapabilirsiniz. Çiçekli yazmaları da içindeki yaz renklerle yapabileceğiniz şöyle en güzel modellerden bir tanesi sevgili hanımlar. Hem çıtı pıtı hem de şöyle güzel şık duran bir model sevgili dostlar. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.